Ayaklarımı şöyle açayım burada böyle <laughs> rahat koltuk V, V'nin ortasında rahat koltuk yazısı çıksın.
Aynen. Ne yapıyoruz? Sen deli misin?
Deliyim. Dışarıdan sushi, içeriden lahmacun.
Evet.
<laughs> Ama çekirdek çitlerken şu olacak, şu detay. Sevinçten, mutluluktan, bilmiyorum, her şey çok aşırı, çok yüksek yaşıyorum. Üzgünsem Allah dipler, arabesk diplerde yerler. Böyle şey Aşk-ı Memnu'daki şey gibi böyle bakıyorum uzun uzun. Beşir gibi. <laughs>
Yeni bölüm başlıyor. Woo!
Hadi bir, bir cesaret. Herkese merhabalar. Ben Serkan Kızılbayır, yanımda Rabia Öztürk var. Ya biz sen olmak kolay değil Serkan.
Hoş geldin.
Ne olursa olsun yapamayız.
Estağfurullah, estağfurullah. Benim e, çok sevdiğim arkadaşım sevgili Rabia bugün benimle beraber Rahat Koltuk'ta sizlerle birlikteyiz. Ve tabii ki bu bölümde de yine çok şey konuşacağız. Özellikle onun hayatını bol bol konuşacağız. Neler yapıyor, neler oluyor. Bu arada hiç bir şey söyleyeyim, hiç yaşlanmıyor musun ya? Hiç.
Yaşlan, yaşlandı, yaşlanıyorum ama yavaş yaşlanıyorum diyelim.
Hiç şey yok yani, bakarsanız hani böyle bir şey var. Yani eski fotoğraflarını Instagram'a girin, daha da güzelleşiyor. Genelde bu erkekler için geçerlidir. Kadınlar biraz daha böyle hani e, değil mi?
Bazı insanlarda oluyor bu.
Evet.
Birkaç tanıdığım daha var. yirmi beşli yaşlarıma bakıyorum, daha yaşlıyım.
İşte onu, onu söylemeye çalışıyorum.
Ya mutlaka sürdüğün krem değişiyor. İşte botoks yaptırmaya başladım. Evet, otuz yaşından sonra. Mutlaka bir şeyler değişiyor ama böyle köklü bir değişim yapmadım böyle estetik anlamında ama eskiden daha yaşlı görünüyormuşum.
Yok. Doğru.
Hep şok oluyorum.
Bunun nedeni ne biliyor musun? Bak arkadaşımız yeni evlenecek. Bence bunun nedeni evlenmemen. Yani evlenmediğin için daha şey duruyorsun.
Evet.
Bak evli olmadığın için.
Çocuk sahibi olmadığım için ya da sadece kendimle ilgilenebildiğim için.
Evet. Evet. Doğru.
Gerçi benim de bir sürü çocuklarım var başka ama çok şükür diyelim.
Var. Doğru. Senin evet. Hemen o konulara girelim mi? Çok güzel. Ee, gerçekten de çok çocukları var. Rabia'yı yakalamak çok zor. Bugünlerde hep doğudasın değil mi? Doğu bölgesindesin yani.
Doğudayım.
Evet, hep doğudasın. Rabia öncelikle neler yapıyor? Oradan bir girelim konuya. Ondan sonrasında da zaten benim çok sorularım var. Rabia bir anlatsana kendini. Doğa temalı kadın kim?
Doğa temalı kadın öldü Serkan. <laughs> Eskiden öyle bir kadın vardı.
<laughs> Hiç vallahi yaşamıyorsun ya. Gerçi göremiyoruz seni ya.
Şimdi ben uzun yıllar yöneticilik sektörü, on yedi yaşından beri sürekli çalışma falan, belli bir yerden sonra doldum ve istifa ettim. İşte doğa temalı orada başladı. Birikimim, arabamı sattım, kenarda biriktirdiğim para, tazminatım vesaire her şeyle ben tam bir yıl bunca yılın acısını çıkaracağım diye gezdim. Doğa temalı kadın orada doğdu. Ağaçların önüne gittim, Antalya'ya gittim, Türkiye'yi gezdim.
İyi gezdi yalnız ha.
Çok iyi gezdim, iyi ki de gezmişim.
Evet.
Orada başladı doğa temalı kadın.
Sonra belli bir süre bu şekilde yaşadı. Hayatım öyle evrildi. Fakat e, beni çağıran şeyler vardı. Hep hayvanlarla ilgili projeler vardı.
Ona girme. Sen deli misin?
Deliyim.
Değil mi? Yani ben bana öyle geliyor.
Kendimi şeydeyim, Kars'ın Susuz ilçesindeyim. Bir Karslı bir insanın dahi Susuz'a gitmemiştir yani. Hani Karslı bir insanın bile gitmediği yerlere Kars'ın içinde gidiyorum.
Evet.
Bilmem ne X köyünde akşam beş buçuk altı ekibim ve ben köpek topluyoruz. Hani üstümde tulum, bin... ya diyorum hani evime bin beş yüz kilometre uzaklıktayım, akşam bu saat yememişiz hiç. Herhalde diyorum ben hani deli olmalıyım. Yani benim burada ne işim var diyorum bazen. E, deli olduğuma son zamanlarda ikna olmaya, yani iyi bir deliyim ama bir, bir sıkıntı var yani bence.
Ben sana bunu Ağrı'da kaldığımızda söylemiştim. Ağrı'ya gittiğimizde yani otelden çıktık.
<laughs> İlk belirti.
Ee, yine otel demeyelim oraya da hani yine şey yapalım. Çıkışımız şöyle yani kapıdan dışarı çıktık. Ben böyle çıktım. Böyle, böyle kaldım yani. <laughs> Eksi kaç dereceydi hatırlamıyorum ama.
yirmi yedi.
Eksi yirmi yedi derece ve biz o şeyde gerçekten de bunu yaptık. Önce bir hatta bir okula gittik değil mi? Ee, çocukların ihtiyaçlarını karşılamıştık.
Evet, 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 evet.
Yine mama olayları falan vardı. Yani gerçekten odada yatarken bile üstünüzde yatıyorsunuz. Üzerinize bir de şey battaniye battaniye böyle öyle kalkıyorsunuz.
Böyle yatıyorsun, böyle kalkıyorsun.
Arabaya bindiğim hali hatırlıyorum. Arabayı sen kullanıyordun.
Evet.
Yani e, zaten biraz onları da konuşacağız. İnanılmaz zor şartlar altında çalışıyorsun. Bak gerçekten ciddi söylüyorum.
Zoru mu seviyorum nedir? Yani normal şeyler, e, mesela Ağrı'ya git yaz, baharda git, ilkbaharda git, yazın git Ağrı'ya.
Doğru.
Niye ocağın ortasında gidiyorsun?
Evet. Beni de götürdün yani, sağ ol.
Dev bir buz pisti. Dev bir buz pisti düşünün. Oraya çünkü yağan kar Nisan'a kadar geçmiyor.
Çok soğuk.
Şu kadar şu kadar oyuklar böyle derinlikte, buzların içinde.
Evet.
Arabamız kalıyor. E, yüz kırk yedi binde bine bir Clio kullanıyorum. Düz vites.
Doğru.
<laughs> Şoförüm orada.
<laughs> Nebahat abla acayip iyi ya. Evet.
Araba kalıyor. Kafamız çok... Abi arkadan arabayı ittirsene falan. Onlar ittiriyor. Buz pistinin içinde okula gidiyorsun. Buz gibi falan. Kar yağıyor. Eksi yirmi yedi bir çıktık. Böyle bir nefes aldım. Kaldım. Çünkü soğuk buramı ya böyle bir sıcaklık geçti içimden. O soğuk yanığıymış.
Evet, o Evet.
Hani askere falan gidenler olur ya böyle al al suratla geri geri.
Krem sürerle. Doğru doğru. O, öyle ama gerçekten öyle. Sen seviyorsun ya.
<laughs> Öyle keyif alıyor.
Sen zoru seviyorsun.
Sefalet, sefalet, açlık, çamur, e, hayvan pislikleri.
Evet evet.
Vallahi bunu seviyorum. Yani şeyde e, beni şey cezbetmiyor. E, dünya tabii ki de isterim ama işte dünyanın en güzel görülmesi gereken lüks oteller serisi falan. Vallahi Kars'ta susuz'u daha mutluyum Serkan.
Bak şimdi soralım arkadaşlara. Daha çok yakışmıyor mu ona o tarz yerler?
Evet.
Mesela Dubai'de bilmem ne oteline gidildiğinde falan. Daha öyle bir şey yok mu? Bak bakın şöyle bir. Evet.
Dışarıdan sushi, içeriden lahmacun.
<laughs> Ama öyle gerçekten, vallahi öyle. Zor zor hayat seviyorsun sen. Peki Rabia, başına böyle en ilginç gelen olay neydi? Yani çıktın, tek başına gittiğin, yolculuk yaptığın zamanlar da oluyor.
Evet.
Sponsorun sana araç veriyor ve o araçla beraber gidiyorsun. Başına gelen en büyük olay neydi mesela? Bir kere ben arabasına çarptım, onu biliyorum. Ben kaza yapmıştım. Senin arabaya ben çarpmıştım. Öyle.
Bunca yıldır Türkiye'nin her yerine gittim. Lakabım şoför Nebahat. Bir çıkıyorum yedi yüz sekiz yüz kilometre bir seferde gidiyorum. Her yere gittim çok şükür. Arabanın köşesini bir yere çarpmadım. Ankara'nın göbeğinde otuz kilometre şehrin içindeki bir trafikte otuz kilometre <laughs> giderken hayatımda yaşadığım en büyük kazayı yaşadım.
on beşte falan gidiyorduk yani, yirmi ile <laughs> o kadar bile değil yani. Arkadan küt diye bir çarptı.
Rahat koltuk.
Bu arkadaşımız yeni evlenecek arkadaşımız bu arada.
Bir hemen hanım kızımıza bir baktık.
Şimdiden alıştırma yapıyoruz böyle. Evet.
Ben ne olurum biliyor musun? Bak ben anne olursam ben size söyleyeyim.
Çocuğu şuraya koymuş gezdiriyor.
Sosyal hizmetler gelir çocuğu benden alır ama fazla aşırı ilgiden yani. Ben herhalde aklımı yitiririm.
Ha, doğru evet. Doğru.
Kars'ın Susuz'da köpekler var. Benim mesuliyetimde. Soba tütüyor mu? Hadi bir gidip baksana evden çık. Yağmur yağdı acaba oluk, oluktan hayvanın üzerine su aktı mı? Hadi benden illallah dediler gerçekten.
Gece nefes alıyor mu diye kontrol ettiriyor sürekli. Evet. Doğru.
Ben bunu bu sorumluluktan bile çok yiyorum. Kendi çocuğum olursa hele aklımı yitiririm ben.
Doğru.
Sevinçten, mutluluktan, bilmiyorum, her şey çok aşırı, çok yüksek yaşıyorum. Üzgünsem Allah dipler, arabesk diplerde yerler. Böyle şey Aşk-ı Memnu'daki şey gibi böyle bakıyorum uzun uzun. Beşir gibi. <laughs>
<laughs> Öyle ama evet.
Ya buralarım morarmış böyle uzun uzun. Ya da çok aşırı mutluyum, çok uçta yaşıyorum. Anneliği de bence çok uçta yaşarım. Ama yaşım ilerledikçe de çok zor geliyor. Çok sorumluluğum var. Diyorum ki bunları yaparsam çocuk olursa bunları bırakmak zorundayım falan. Ya, yaşla da birlikte herhalde biraz zor geliyor şu an. Herhalde bir ailemi mutlu etmek için istiyorum. Bir görev gibi hissettiriyorlar. Ailem çok baskı yapıyor. Annem ağlıyor falan uzaklarda. Hep ailedeki şeyimiz şu. Kimin kaç torunu var? Kimin torunu kaç yaşına gelmiş? Kim okula başlamış? Hep bunları, o da psikolojik baskı hissettiriyorlar insana. Bilmiyorum, kadere bıraktım. Benim bir sürü bence çocuğum var şu an.
Çok fazla çocuğun var senin zaten.
Ya herkesin bir de bilmiyorum çocuğu olmak zorunda değil herkesin.
Doğru söylüyorsun. Herkes anne olsun mu? Niye diyorsun yani? Herkes babam olsun diyorsun.
Rahat koltuk.
Saçını istersen tarayarak programı kapatalım.
<laughs>
Evet, evet. Şöyle yapalım. Evet. Ne var diyor? Şurada bir şey var diyor.
Ha, şöyle mi? Çekirdek mi var saçımda? <laughs> Rezilliğin daniskası, yemin elimde çekirdek, bir elimde tarak.
Bakayım mı? <laughs> Ya işte benim saçımla dalga geçerse böyle olur yani. Evet.
Yani çok özür diliyorum.
Evet.
Ben, evet.
Evet, Tarkan.
Tarak şurada.
Programın sonu, programın finalini sen yap. Ben gibi yap ama ne olursun.
E lütfen ya, karizmamı toplamak istiyorum.
Evet. Benim gibi yap, sen yap.
Çok dağıldım. Dedin rahat olabilirsin dedin. Fazla rahat olduk yani. Karizmamı toparlamak istiyorum. Çok teşekkür ederim bu programa davet edildiğim için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlarla zaman geçirmek çok güzeldi hepinizi. Ee, sevgiler, saygılar efendim. Aslında böyle bir insanım ben.
Normalde hiç şey değil yani, çok nazik bir insan.
Laubali de değilim hiç ama.
Yani hiç araba kullanırken falan hiç argo kelimeleri olmaz. Ee, onu da söyleyelim. Programın sonu. Bir sonraki bölümde arkadaşlar alkışlayarak kapatıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Rahat koltuk.